Ailemi çok özlemiştim mesela ilk başta. Hani alışma döneminde. Ama hani sabrettim işte, geçti. Ondan sonra tam alıştım. Böyle arkadaşlarımla çok güzel vakit geçiriyorum. İşte eğleniyoruz. Ondan sonra da geri döndüm zaten. O yüzden tekrar gitmek istiyorum. Hani başka bir program olur, işte master olur, işte staj olur. Hani öyle bir düşüncem var tekrar. O yüzden benim için çok güzel bir deneyimdi yani. Benim hani çok hani çevrem, arkadaş çevrem okuldan değildi pek. Çünkü hani zaten okulum çok küçüktü. Toplasan 100 kişi vardı. Hani middle school'da sayıyorum. Hani o yüzden hani dışarıdan mezun olanlar genellikle benim hani biz onlarla takılıyorduk genelde. Hani çok güzeldi. Hani biz mesela birlikte şehir merkezine iniyorduk, işte alışveriş merkezine geziyorduk birlikte falan. Yani mesela kendime çok daha hani özgüvenim oldu. Hani böyle mesela her yere gidebilirim şu an. Hiç sıkıntım olmaz. Yani o kadar <laughs> rahat hissediyorum. İnsanlar arasına girip hani şey yapabilirim. Kendimi tanıtırım, arkadaşlıklar edinirim. Hani hiç sıkıntım yok yani şu an.